İnternetten baktım diyorum ya, öyle bir belge yoktu listede, ben eminim ya.
Sekmenin en altında not olarak yazıyordu.
Tamam ama ben doğru baktım biliyorum ya. Bir, bir daha kontrol eder misiniz lütfen rica etsem?
Abi hadi ağaç olduk lütfen hızlı ya.
Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Bir dakika daha bekler misiniz lütfen? Bakabildiniz mi acaba? Var, var mıymış?
Bakın, bugün benim ilk iş günüm değil. Bana işimi öğretmeyin. Ayrıca hangi belgeleri almam gerektiğini de gayet iyi biliyorum.
Gerçekten bayılacağım şimdi. Ben mi ya?
Şunu da alıp çıkar mısınız? Bir sürü öğrenci var bakın.
Gel gel. Bu da bir şey mi ya? Ben okuldaki ilk günümde üç kere gidip geldim buraya. Okuldan en hızlı atılan öğrenci ben olacaktım, sen değil. Gerçi tabii benim de biraz kafam dağınıktır ama. Neyse ya hadi gel biz çıkalım şuradan gel. Gel gel hadi. Halledeceğiz gel. Şşt. Bir bak bana. Daha zaman var, hallederiz. Sen çok sıkmışsın kendini ama ya. Bilmiyorum belki başka şeylere de üzülmüş olabilirsin tabii ama. Bak ben psikoloji öğrencisiyim. Sana burada şu an bedavaya bir uzman görüşü sunuyorum. İşte tamam ya gel. Gel. Halledeceğiz tamam.